Sayın seyirciler, boşanma oranları açısından Türkiye'de ilk beş kent arasına gelen, giren Denizli'de açılan evlilik okuluna ilgi devam ediyor. Uzmanlar evliliğin sürdürülebilmesi konusunda bu okulda tavsiyelerde bulunuyor.
Zaten e, programı tamamladıktan sonra nikah e, akitlerini.
Türkiye'de nüfusa göre boşanma sayısında ilk beş içinde yer alan, iki bin on iki yılında boşanma oranı yüzde sekiz artan Denizli'de uzun ve mutlu evliliklerin sırrını evlilik okulu öğretiyor. Denizli Belediyesi ödüllü proje olan Ailemi Seviyorum projesi kapsamında on birinci dönem evlilik okulunu açtı. Kursiyerler bir ay sürecek programla sağlıklı evliliğin oluşturulması ve sürdürülmesi konularında uzmanlardan eğitim görecek. Yeni evli çiftler, evlenmek üzere hazırlık yapan gençlerle evli olan çiftler kursa yoğun ilgi gösterdi. Kurs boyunca başvuru yapan otuz beş kursiyer evlilikle ilgili birçok konuda eğitim alacak. Denizli Belediyesi Kent Konseyi Hizmet Binası'nda verilen kurs haftada iki gün toplamda on altı saat sürerken kursta sağlıklı bir toplum için evlilik müessesesinin önemi ele alınacak. on birinci döneme kadarsa toplam dört yüz on kursiyer kursu başarıyla tamamlayarak sertifikalarını aldı. Psikolog Gülay Korkut, birbirlerini severek evlenen çiftlerin bile bir süre sonra sorunların aşılmasında sevgisiz ve anlayışsız kalabildiğini ifade ederek, çiftler henüz sevgilerini yitirmeden daha önceden sorunu çözmek adına bu projeyi sürdürüyoruz. Denizli Belediyesi ile birlikte Evlilik Okulu projesini uyguluyoruz, dedi. Tüm kursiyerlere Denizli Belediyesi Kültür Yayınlarından Psikolog Gülay Korkut'un yazdığı Bir Yastıkta Kocayalım Sağlıklı Evlilik Eğitimi El Kitabı hediye edildi.